Arkadaşlar bugün arabalar şimşek oynuyoruz. Yani ben hilesi oynuyorum şu an arkadaşlar. Merak etmeyin, şu Komodo'yu görüyorsunuzdur. Komodo'yu ben hileyle aldım zaten, öyle bir şey de olamaz, yükleyip aldım. Mod Road'da gelmiş mi? Ana Mod Road'da 8 dakika vardı neyse. Aracıklarımızı gidelim arkadaşlar.
Vincerò io!
Arkadaşlar ben mesela arkadaşlar şunu inşa eder ayda arkadaşlar ben mesela bakın şunu inşa ederdim. Ama evet, ama bunu inşa etmem lazım arkadaşlar.
Pit stop.
Arkadaşlar ben bunu aldım. Bakın Komodo'yu aldım. Siz hani 10 abonede böyle bir video gelecek.
So, everyone ready to try to keep up with Max Schnell?
10 abone yapmadınız beni.
We will meet later. For now, organics rule.
O yüzden 10 abone olmadığım için yani çekemedim.
Peace out, dude.
O yüzden yani bunun hilesini yükledim.
Arrivederci! Hey, see you, bro.
Arabalar şimşek hızı. Zaten videosu var.
Here we go.
Arabalar şimşek nasıl yükleniyor. Onun videosu da var. Bu hilesi yani tek farkı bu.
This is the life.
Yani tek farkı bu arkadaşlar.
Far out!
İstersek yani
Groovy, man! Groovy!
hileli de yükleyebilirim. Hileli de var zaten arkadaşlar telefonumda. Size hilesiz nasıl yüklenir onu göstermemiştim. Onu da gösteririm bir ara. Bir ara gösteririm arkadaşlar.
If you all want to give up, that's okay. I will not mind.
Hadi bakalım.
До свидания.
Have no fear, tomatoes here.
Bunlara elmas almadım arkadaşlar. Yarışarak aldım.
What can I do for you? Catch you later.
Bunlar zaten çok az kaldı.
This is a gas, man! Right on.
Çünkü arkadaşlar eğer şey hilesiz yükler
Hey, where are my fans? I need my fans!
Ooh, boy, am I ready?
hilesiz yükle ben videosunu da çekeceğim. Hileli olan hilesiz nasıl yüklenir onun de videosunu çekeceğim ama şimdilik bu videoyu çekeceğim.
Bunu da almaya çalışıyoruz da. Bugün yarış yapacağız. Ama benim pistinde yarış yapmayı düşünmüyorum. Smooth Road'da yeni açmıştım Smooth Road'u da. O yüzden bir Smooth Road. Uh-oh. Arkadaşlar, Smooth Road'la şu an yarışamayız. Olmaz. Şu an kasabaya bir gidelim. Başka bir arabanın pistinde yarışalım. Çünkü bana para lazım arkadaşlar. Para harcayamam. İnşa edemem yani onu.
I am ready.
Şu an bence en büyük şerif. O yüzden şerifteki pistteki yarışalım. Max var, Komodo var. City'de kimle yarışabiliriz? Abi yarışamıyorum hiç. Hadi Komodo ile güzel bir yarış çıkaralım. Max'le yarışalım hadi bakalım.
Defeat will never catch me.
Komodo yarış. Komodo da güzel bir araba.
I cannot lose.
En iyi araba biliyorum.
You will soon see greatness.
Arkadaşlar, arabalar serisini
Do this. Victory.
arabalar şimşek de izledim. Size de göstermiştim hilelisini. Ama hilesizi de gösteriyorum. Eğer like gelirse
You will soon see greatness.
hilesiz seviyor. Sever arkadaşlarım için.
Komodo
Onlar için o videoyu çekeceğim.
Victory. Ha. Bring it on.
Çok hileliyi sevmiyordur.
I am the best of all.
O yüzden öyle 20. Evet arkadaşlar, ne yapalım arkadaşlar? Şimdi Şerif'in yarışını yaptık. Abi gelin. Şimşek'in görevlerini yapalım arkadaşlar. Ne demiş?
Speed. I am speed.
Tamam, şimdi paraya ihtiyaç. Para topluyor şu an. Fakirim Şimşek, ne anlamıyorsun? Gerçi 2 milyon paramız var da.
Do not interrupt my zen.
Yani fakirim. Yok, Komodo'nun evini almak için.
Show me the love. Come on.
Komodo'nun büyüktür veya küçük arkadaşlar.
I apologize to everyone I will defeat.
Hangisinde yarış? Bir filonun pistinde yarışalım.
Zor güzel yarış. Güçle. Zorlu yarıştıracağım. Yarış zor bak. Zor yarışları severim arkadaşlar. Aşırı bir zeka yok ben zaten. Offroad var bende ya. Büyük. Sen biraz geride kaldın ya. Smack Bros'tan sonra Mingo gelecek. DJ de gelecek Mingo'dan sonra. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi geçtik. Seni de geç. Hadi çok yakınımızda. Ve kazandık. İşte hata yaptık ama kazandık yani. Sonuçta biz proyuz. Şaka şaka, pro değiliz. O kadar da değiliz yani arkadaşlar. Seli ile yarışabiliriz. Mingo'yla yarışak. Mingo'yu farklı bir arabayla yarıştıracağım. Nedir? 5. Ben seni geçeceğim lan ben. Komodo'yla seni bir yarıştırayım mı? Çok kolay.
Watch the greatest racer in the world.
İyi izlemek. Bakalım. Hadi yavrum.
I am ready.
Geç bakalım. Sonra ben seni geçeyim biraz bunu.
You will soon see greatness.
Ya şöyle başlangıcı şöyle kuru çıkmak isterdim ama çıkmayacağım arkadaşlar.
Let's do this.
Şöyle
Victory!
şu an beni göremiyorum. Bir de şöyle çok farklı
I cannot lose.
Geçeceğiz.
My greatness has no match.
Arkadaşlar bakın size diyorum. Eğer bir daha elmas biriktirip ben yeni bir araba alacağım. Bakın arkadaşlar. Mesela Max Shred'i alabiliriz mesela. Ondan sonra neyi alabiliriz bakalım arkadaşlar.
It is so good to be in Radiator Springs.
Gang alabiliriz. Şu arabanın adını bilmiyorum.
Farewell, my friend. Yes, I think I will have fun here.
Max Shred'i alabiliriz sonra.
Until next time.
Sonra arkadaşlar Yokoza'yı alabiliriz mesela.
I am ready. Let us race.
Arkadaşlar böyle bir şey var ha. Bunlar 5600 olduğuna bakmayın. Ha bak şimdi bir interneti kapatınca bunların fiyatları düşüyor arkadaşlar. <laughs> Size eğer yine siz oynatmayı göstereceğim size.
Catch you later. Welcome to the chick era, baby. Later.
Yani videosunu çekeceğim.
Let's get this party started.
Ondan sonra şey yapın herkes. İnterneti kapatın, sonra istediğiniz arabayı seçebiliyorsunuz.
All right.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Yol yapacaksanız şey yapın arkadaşlar.
Awesome.
Şöyle yapın. Yani yol yaptınız mı Diamond'a kadar? Sonra ikinci yolu, üçüncü yolu böyle yapın. Dördüncüyü de böyle yapın. Dördüncü. Çünkü burası elmas CF yolu arkadaşlar. Yol bilmeyenler için de Mater'a tıklayacaksınız.
I tell you what, it don't get much better than that.
Ama ben biraz ilerlediğim için biliyorum. Mater'daki görevleri yapacaksınız. Bu şimşekle Mater'ın görevini de yapmayı unutmayın arkadaşlar. Onlarla para kazandırıyor bunlar. Mesela bir de arkadaşlar sürekli bunları işe gönderin yani. 3 saatlik, 5 saatlik. Ay 5 saatlik demişim, 3 saat, 1 saatlik, 10 saatlik. Ay yanlışlıkla Todd'u 10 saatlik görev. Bana göre 3 saatlik daha iyi arkadaşlar. Çünkü 3 saatlik gönderince hemen geliyor. Bir de arkasından hemen gönderebiliyorsunuz. Bir de 190 altın geliyor. Todd da 500 altın getirecek bize. Hemen gitsinler hepsi kasabaya. Ben öyle para verdikler toplayalım arkadaşlar. Bir son yarış yapalım Mater'la bir. Bundan sonra da videoyu artık bir sonlandıralım. Todd'la mı yarıştırsam Miguel? Güzel.
Woo, boy, this is gonna be fun.
Arkadaşlar Miguel'le yarışacağız ama zorlayabilir mi? Son yarışımız, günün son yarışı.
I'm so good.
Ben şu an olsa biraz geçebilir yani.
Boy, I knowed I could do it.
Geçmesi yüksek ama geçemez.
Oh, this is gonna be good.
Yani bir kere geçmişti, o da turbo eklemişti.
Gonna tell Lightning about this.
O yüzden geçmişti.
Woo, boy, I'm happier than a tumbleweed in a tornado.
Arkadaşlar arkadan ses gelirse kusura bakmayın.
I knowed I could do it.
Şu an son yarışımızı biraz kötü bitirdik.
I'm so This is almost as much fun as catching turkey.
Her yere çarptık. Böyle
Woo-hoo. Let's go.
neyse ben güzelleştireyim ya da durayım.
I tell you what, it don't get much better than that.
Traktör. Ana Miguel geçmişti lan beni.
Hey, you can see me when I drive back.
Abi son anda. Miguel geçmişti ama ben kazandım. Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.